Hanımlar beyler selamlar. Bugün Lights Out oynuyoruz. Lights Out'ta ışıklar kapalı kaldığında yaratık geliyor. Açık olması lazım. Bütün her yer böyle stadyum gibi olması lazım abi, tamam mı? Öyle, hatta bunun kısa filmi de var. Kısa korku filmi de var. Işıklar kapandığında yaratık oluyor, geliyor. Hani her kapandığında yaklaşıyor sana falan. O tarz bir onun oyununu yapmışlar. Öyle bir şey. Bakalım nasıl bir şeymiş. Çıtır çerezlik bir oyun. Öyle indie yapım. Keyifli seyirler.
Okay, let's go.
Evet, Lights Out diye bir oyun. Işıklar kapandığında yaratık gelen bir oyun vardı ya hani. Böyle bir oyun. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Korkutucu mu, ürkütücü mü, çıttırıcı mı? Açım. Tamam, açsan. Işıkları aç. Burası depo yani garaj. Tamam, ışıklar hep açık. Işıklar açık kalsın hep. Kalmak zorunda yani. Buranın kapının şeysi yok. Burası mutfak mı? Tamam. Tamam, çok boş ya. Mutfak aşırı boş. Oh. Ne var? Pizza. Pizzayı nerede ısıtacağız? Burada. Tamam. Gidip masada yiyeceğiz herhalde. Standart. Standart ya. Yedik mi? Yedik. Açılıyor mu? Aa! Kapat. Aa! Niye böyle bir şey oldu ya? Amına, orası nasıl açılacak? Buranın lambası da yok. Var. Oh. Başlarım ha. Üst katta var galiba. Yok, üst kat yok. Üst katın lambası yok çünkü. Üst kata çıkamayız. Lambası yok. Aa! O da neydi dedi. Otur. Ne yapacağız ki ya şu an? Fırtınalı bir gece. Üst kata da çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Koşma var mı? Yok. Oyunda koşma yok. Oyunda üst kat var ama koşma yok. Bu kadar çıkabiliyoruz.
Tamam. Ne olacak şimdi? Tamam, böyle kalsın. Çok mu korkunçsun sen? Sen kendini çok mu korkunç sanıyorsun? Ne yapacağım şimdi oğlum ya? Burayı keşfedelim. Arabamızda E çıkan bir şey var mı? E. Lambalar söndü. Ananı avradını, bu ne? Oğlum. Buranın lambasını nasıl yakacağım ben? T orada prizi. Ya sıçacağım ya. Fener de yok. Oo. Gitti. Böyle bir kısa film vardı. Kısa film. Artık burası da açılıyor. Açılmıyordu ilk başta. Bu ne? Lambası burası. Bu... Ay! Sakın. Sakın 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 ha. Artık çıkamıyoruz oraya. Ne olacak ya? Buraya da gidemiyorum ben. Yatağa gidemiyorum. Bak. Duvar varmış gibi burada. Buraya da geri gidemiyorum. Ne bok yiyeceğim? Kapanmıyor. Aa! Çıplak vatandaş vardı yanımızda. Aa, gidebiliyorum. Bu ışıkta uyuyamam ben diyor. Ya ışığı kapat da gör. O zaman. Sadece bunu kapat bari. Bunu sikeyim, salak mısın sen ya? Geldi. Ah. <laughs> Oba oğlum. İşte dediğim gibi böyle bir kısa film vardı. Onun oyununa çevirmişler onu. Kısa ama öz. Korkuttu. <laughs> Harbi korkuttu, kısa ve öz şeklinde. Hanımlar beyler, bir sonraki oyunda görüşünceye dek <laughs> hoşça kalın, oyunla kalın.